Bismillahirrahmanirrahim. Tabii bugün e, Öğretmenler Birliği'nden e, yardım yükledik e, Türkiye'nin e, depremdeki felaketin e, yardımına. Ve inşallah bugün e, tır gelir, her şeyi yardıma e, göndeririz. Ve tabii e, Öğretmenler Birliği e, bilirsiniz öğretmenlerin bayramında olduğu için bu bayramı da yapmadık ki onlara karşı ki bir saygı duruşu gösterdik. Ve inşallah bu yardımımız e, devam eder. Yılın sonuna kadar bütün öğretmenler sağ olsun, bütün okullarımız yardımda durdu. Bütün kadromuz, bütün e, okullarımız tümü yardımda durdu. Ve inşallah bugün bu tırı göndeririz. Bu tırda inşallah gelecekte tekraren bir daha yardımlarımız devam eder.